Abi bir mesele var da. Ne meselesi kardeşim? Bir hırsızlık meselesi. Çağır gelsin kardeşim, bir soralım. Niye çaldın kardeşim? O çocuğun oyuncak almayan bir baba bunu yaptıysa yaptı. Yaptı. Bir çocuğuma bir oyuncak, çocuğuna oyuncak almak için mi yaptım? Yaptın. Yaptım. Gururuma yediremedim. Hırsızlık yaptım. Alt tarafı bir hırsızlık yaptım diye geçindiriyorlar. Üç kuruş ekmeğimizde gözü olan var ya, gözlerinden oyanlar oysunlar inşallah. Tamam, sen de sen geç bir sen sonra sen sonra sonra sonra, sonra bir bakalım. Başka? Bizim gittiğimiz lokantaya lokantada yemiş ve garson dövmüş. Neden yaptın? Niye garsonu dövdün? Yemeğini yiyip para neden kaçtın garsonu dövüp? Küfür etti. Küfür mü etti? Tamam, sen de geç. Başka? Dilenmiş. Dilenmiş ve mendil sattırıyormuş kızına. Sattırıyormuş. Kime? Görürsünüz. Kızına dedim. Komiserim, kızına. Görürsünüz. Niye sattırıyorsun? Mendil ve dilendiriyorsun. Dileniyorsunuz. Ya ben kızımı bırakacak kimsem yok. Ben iki üç ekmek parası için bu işe girdim. Girdim. Gırtlak borca dayandı dayandı ya. Yapacak bir şey yok. Tamam, sen de git. Bak, başka var mı? Son iki tane kaldı komiserim. O da gelsin. Buyurun. Birini vurmuş komiserim. Niye? Kime vurdun o? Kime vurdun? Ev sahibini vurmuş komiserim. Niye vurdun evladım ev sahibi? Komiserim bir kolunda, omzundan vurdum, omzundan. Niye vurdun? Ev sahibi abartmaya başladı. Zam yaptı ve çok yadırgıyor çocuklarımla, ailemle yadırgı. Çocuklarla yadırınca, yadırgayınca gururuma yediremedim. Ben de vurdum. Sonuncu sen de geç. Sonuncusu gelsin.
Kediyi bıçaklamış. Kediden ne istedin evladım? Ne istedin? Çocuğumu cırmaladı. Çocuğunu mu cırmaladı? Pardon komiserim, o başka biriydi. Kediyi bıçaklayanı öldürmüş. Öldürmüş derken karnı bıçaklamış bacağından. Niye yaptın evladım? Niye ben yaptım dedin. Ondan sonra şikayet edeceklerdi ya. Etmişler zaten. Ben yaptım. Ve bizi niye şikayet ediyorlar? Bizi biz böyle ya gidersek bizi hapse atacaksınız değil mi komiserim? Maalesef. Yapmasaydın yapmasaydın hapse atılmayacaktın. Olsun, can sağlığı olsun, can sağlığı olsun. Can sağlığı olsun. Şikayetçi de burada komiserim. Niye şikayet ettin bu adamı? Ben bu adamla şikayetçi değilim komiserim. Bizi bu hale düşürenlerden şikayetçiyim. Bir çocuğuna oyuncak alamayan, kediyi bıçaklayanı bıçaklayanlar, ev sahibini dövenler mi, öldürenler mi dersin? Yok yok dersin. Bizi bu hale düşürenlerden ben şikayetçiyim. Beni bu hallere bu hallere düşürenlerden ben şikayetçiyim. Tamam kardeşim, tamam ya. Ağlatacaksın beni. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bu hallere düşürenlerden şikayetçiyim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Serhat Uzun'un çektiği şikayetçiyim videosunun ben de bir alıntısı benzerini yapmaya çalıştım. Güzel oldu inşallah. Güzel olmuştur inşallah. Arkadaşlar dün çekecektim. Dün vakit bulamadım. Dün bir iş, dün işim çıktığı için iki video attım. Bugün bir video oldu. Bugün atmayacaktım. Olsun olsun. Yarın yok. Yarın da var. Yarın da var. Yarın da var. Perşembe yok arkadaşlar. Yarın da var. Perşembe günü yok arkadaşlar. Görüşmek üzere.